Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün Çılgın Barry oynuyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çılgın, yani boşu boşuna çıl çılgın Barry demiyoruz.
Bakın burada dans ediyorum. Gerçekten çılgın, çılgın bu. Ay konuşamadım.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Şimdi özel serverda değiliz maalesef ki. Diğer videolarımızda özel serverdaydık.
Evet.
Tabii ki de arkadaşlarımız geliyordu. Sinir ediyordu bazı arkadaşlarımız tabii ki de. Ama bu sefer özel serverım kapandı burada. Yani bir ay boyunca doldurdum. Şimdi özel serversiz oynayacağız. Neyse devam edelim.
Acaba nasıl bir duygu?
Neyse boş verin.
Değil mi?
Şimdi evet arkadaşlar. Şu an biz kolay obiyi seçtik. Yani kolay modu seçtik. Ama bu gerçekten kolay.
Evet.
Her şeyden geçebiliyoruz. Bu ne yapıyor ya?
Kolay dedim ama ortadan düşündüm.
Minecraft şeyi oynuyor.
Bakayım. Evet, onu ben görmüştüm.
Çok değişik. Şimdi arkadaşlar burada vampir çocuğumuz var. Şimdi bir de size onun babasını göstereceğim.
Ya dur ben.
Burada da vampir babası var. Bu Spider Spider-Man değil ya.
Dur.
İsmini unuttum arkadaşlar.
Ne bakayım?
Bunun bir dakika.
Batman.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu az önce bizi orada dans ediyordu. Şimdi de bizi öldürüyor. Bakalım nasıl öldürecekmiş.
Evet.
Ama çok hızlı koşuyor.
Evet.
Hemen şöyle.
Yakaladı beni.
Burada hücre vardı. Hiç kimse yok yani. Burada hücrenin olması ne alaka o zaman? Çok boşluk var burada da ama yine de geçebildim. Arkadaşlar çok hızlıyım ya. Şimşek hızıyla geçtim. Kardeşim daha arkalarda yalnız.
Ne yapayım kedi halimle?
Evet arkadaşlar kardeşim. Aa geliyor bak yukarıdayım.
İki kere mi basmamız lazım?
Yok bir kere.
Tamam. Evet gerçekten senin dediğin gibi burada hücreler var. Niye birisini atmamışlar?
Bilmiyorum ki. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi bunu oynadım. Yani ben bunu kaç zamandır oynamadım. Yani oynamıyormuşum. Yani özlemişim gerçekten. Ay burada birisi tuvaletini yapmış ama sonra şey yapmamış.
Sen tuvalet bölümünde misin?
Sifonu çekmemiş. Evet. Ay burası çok kötü kokuyor. Kaçın.
Dur tuvalete geldim ben de.
Aa, burası temizmiş.
Neresi kirli?
Merhaba.
Aa evet.
Burada da hemen kazmaya başlıyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum da Barbie Barbie ay bir Barbie Berry vardı. Onun hapishanesinden kaçarken tuvalette bir kısım vardı. Oradaki kapıyı açarken Barbie Berry çıkıyordu. Oradan kaçıyordu.
Evet.
Yani ben onu Barbie Berry diye hatırlıyorum. Doğruysa doğru yazın.
Elinde varsa gazete vardı.
Gazete mi?
Evet. Hatırlamıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum o kısmına kadar. Arkadaşlar şimdi size ben bir şey soracağım. Şimdi biz kolay mod oynuyoruz ya. Ee, diğer videoda zor mod gelsin mi? Berilerde.
Hmm.
Bu sefer belki arkadaşlarımız da gelir, kuzenlerimiz de.
Bence gelsin.
Tamam o zaman arkadaşlar. İstiyorsanız yorumlara yazın.
Ben toptayım.
Ben de şimdi oraya hemen geliyorum. Buradaki arkadaşlar bütün beriler dans ediyor. Nasıl bir şeyse. Bu arada arkadaşlar hani e, Dijital Cirque vardı ya. İşte arkadaşlar Dijital Cirque vardı ya. Onun e, chill berisi vardı. İşte aynı ona benzememiş mi? Ama tabii ki de onunki biraz daha renkliydi.
Evet.
Bu da biraz ona benzemiş. Bu arada arkadaşlar Dijital Cirque'in de oyununu istiyorsanız, yani oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Belki oynayabiliriz yani, bilmiyorum. Ay çok geliyor. Of öldüm ya. Şu tipsize bakın arkadaşlar, çok tipsizim.
Ben merdivenden çıktım. Ben merdivenden çıktım.
Ya sen çok öndesin. Neyse ki ölmedim.
Ama çok zor. Kapıyı açtım ama gidemiyorum.
Beni beklesene.
Ben dur. Şunun ikinci kata bir çıkayım.
Oh sonunda geçtim.
İkinci kata bir çıkayım.
Ben de geldim ki oradayım.
Ben zaten ikinci kata çıkıyorum.
Ne? Nasıl oradasın ya? Bu Beri de şeyde bekliyor ya. Ta kapının önünde. Ben nasıl oradan geçeyim? Bir de çok hızlı koşuyor arkadaşlar bu.
Evet. Hangisi?
Bu Beri. Ya vuramadım ya.
Evet.
Ay dokunamadım. Of ya. Bir daha dokunmak zorundayız arkadaşlar. Git Beri. Hı. Ya vuramıyoruz ya. Bu Beri çok hızlı gelmiyor mu sizce de?
Bence geliyor.
Bence de, ben geçemiyorum.
Enerji içeceğimi içeyim, seni bekleyeyim.
Heh, şunu da döndürebildim yani.
Ay kedimde boşluk var. Çok çok gerçekçi duruyor.
Bir dakika arkadaşlar. Döndürmemize gerek var mıydı yoksa bu kapı normalde de açık mıydı?
Ee, açıktı bence.
Videoyu geri alıp ım, izleyin arkadaşlar. Ya düşüyorum.
Açıktı bence.
Oğlum Barry de zıplıyor. Nasıl bir şey artık bu?
Geçeyim mi?
Bekle beni, geldim zaten. İkinci kata çıkıyorum. Şöyle hemen geçelim. Hani arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hani şu e, böyle buradan yürüdüğümüzde, yani hareket ettiğimizde yuvarlak bir şey var ya, o götürüyor. Çok kötü değil mi sizce de? Ben mesela aa, zıpladığımda asansör çöküyor.
Benimki çökmedi. Bir sürü zıpladım orada.
İşte arkadaşlar o görüntüyü çok bozuyor. Video mesela izlerken çok kötü. Ben hiç beğenmedim. O yüzden biraz daha altlardan yapmaya çalışıyorum.
Geçeyim mi?
Bu arada bakın arkadaşlar, Barry'lerin şeyi var burada.
Evet görmüştüm.
Ninja var.
Ne işçi?
İşçi var. Burada Barry'nin çocuğu e, hemşire olmuş.
İşçi değil bu, işçi.
Bir de burada erkek Barry var. Hemşire olmuş. Kız Barry'nin e, hemşire olması lazım değil mi?
İşçi bu, işçi değil bu, şeyci, inşaatçı.
Aynı şey. Hadi o zaman yarışmamıza başlayalım diyeceğim ama şurada arkadaşlar hani böyle e, Batman gö göstermiştim ya, Superman mi Batman mi işte o.
Resmen.
Burada büyük e, babası vardı, şimdi büyük babası mı? Babası vardı, şimdi de burada çocuğu var.
<laughs>
Üç deyince başlayacağız. Bir, iki, üç.
Ay şey gibi koşuyorsun. Ay babam sallanıyor.
Ay, ay düşüyorum.
Ay düştüm. Babam sallanıyor.
Şimdi ben buradan arkadaşlar kardeşimi geçeceğim. Kazanana kaç Robux?
Robux olmasın benim Robux'um kalmadı.
Ne? Hepsini harcadı mı gerçekten?
Evet.
Benim hala var. Arkadaşlar böyle yüz bin abone olunca söz vermiyorum ama belki dağıtabilirim sizlere Robux.
Neye? Neye? Ha, aşağı düştüm.
Çar hep e, istediklerimden, yani seçtiklerimden beş tane kişi seçeceğim. Daha yüz bin aboneye kaç varsa artık bilmiyorum. Ne zaman olur. İşte seçeceğim oradan beş Robux vereceğim seç seçtiklerime.
Gördüm seni.
Kıyafet alırsınız. Tabii ki de bu gidişle kıyafetler pahalanıyor. yedi Robux olmuş bir tane alt.
Evet.
Ama şey gibi, gerçek oyun gibi değil mi? Roblox.
Sare.
Heh.
O kıyafetler gerçek hayatta ne kadar sen biliyor musun?
Ne kadar?
Bilmiyorsun işte. O yüzden boş yapma. <laughs> Devam edelim arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada sesiniz kısık gelebilir.
Evet.
Çünkü çok sesli konuşmuyoruz. Hemen şöyle geçelim.
Peki ben seni temin gördüm pembede. Ay morda.
Ay şunu istemiyorum arkadaşlar. Önüme hani böyle geliyor iş, iş, işte ister misin, puan verecek misin diye. Onlara çok sinir, sinir oluyorum.
Ay giyirdim, sen de giyirdin.
Hmm, bilmem. Şimdi hemen. Yani arkadaşlar normalde enerji içeceği içinde biliyorsunuz ki bu berilerde, bir dakika berilerde bakayım.
Ama baksana nereden kullanıyorum.
Hı hı. Ay yıktım ortalığı. Berilerde şey oluyor. Neydi ya? He, enerji içeceği içince böyle geğiriyorsun ama burada olmadı. Bu Sünger Bob gibi değil mi?
Yo geğiriyor. Evet, duvarlara bak kullanmışlar.
Sünger Bob gibi.
Bence Sünger Bob yapmaya çalışmışlar diyeceğim ama o ördek.
Ay düşüyorum.
Bence bu Sünger Bob yapmaya çalışmış.
Bilmiyorum. İlk ben geçeceğim. Diğerinde ilk ben seni geçirmiştim. Geçebilirsin diye. Hmm.
Ay dur, kafam sıkıştı.
Tamam, burası iyi.
Ben de tam yerim merdivenim.
Hemen şöyle geçiyorum. Geçtim. Ha. Tamam, şimdi sıra sende.
Dur. Ay yanlış yerden çıkıyorum.
Ha.
Tamam.
Ya arkadaşlar burada bir dakika. Aa şey uçurmuyor bizi.
Evet. Uçurmuyor ben yok. Ben bunu bir kere oynamıştım.
Uçurmuyor arkadaşlar. Bakın duruyorum mesela. Burada da duruyorum.
Bakın.
Normalde bizi böyle böyle geri atıyordu ama burada atılmadı.
Evet. Bu böyle itiyordu.
Ne değişik.
Bu güçsüz rüzgar.
Evet. Ay düştüm ya. Aa bu arada arkadaşlar dikenleri mor.
Şimdi
Ne güzel renk katmışlar.
evet.
Normalde hep gri oluyordu. Kötüydü.
Evet.
Ya yeter ya. Daha zıplayamadan düşüyorum.
Ben de. Heh.
Ya.
Ya.
Of. İlk ben geçeceğim. Zaten sırayla. Lütfen önüme geçiyorsun, düşüyorum.
Ya.
Şimdi arkadaşlar ben hemen buradan geçiyorum. Hemen böyle gidelim gidelim. Ay. Ay ya. Düşüyorum, çok sinirliyim.
Bu sefer ilk ben gidiyorum.
Kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum. Ne çok ya, çok sinirliyim. Çok yani
Bence çok kolay.
Ya arkadaşlar çok sinirleniyorum. Siz de benim gibi sinirlendiniz mi? Yorumlara yazın. Ben geçemiyorum. Siz de geçemiyorsunuz oluyor. Ya arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, zorlu denemelerin sonucunda geçtim. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen devam edelim.
Ben de bir yerlere burada vuruyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim o yemekhanede. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kapattım. Ay düştüm.
Gözüme giriyor.
Hemen şöyle geçelim geçelim geçelim. Buradan da atlayacağım. Hop. Hemen şöyle kapat. Ay.
Hamburger, mayonez, hamburger, domates, domates.
Ay düştüm. Şimdi arkadaşlar kardeşim de beni bekliyor, değil mi?
Evet.
Şimdi hemen şöyle. Ay düştüm ya, yeter. Arkadaşlar şu yukarıdan aşağı düşme olaylarını hiç sevmiyorum. Bu zor. Yani bu, biz kolay oynuyoruz, bir de zor yapacağımızı söylüyoruz. Acaba zorda nasıl yapacağız? Yani zorda nasıl olacak?
Bence çok zor olacak.
Olabilir.
Ablam için bence.
Şimdi hemen şöyle atladım. Oo, tek tek geçtim buraya. Arkadaşlar bir de ben Obi'yi, Obi'leri ve bu Barry işte hapishaneleri, bu tarz oyunları eskiden bayağı çok oynuyordum. Ama biliyorsunuz ki tabii ki de eski takipçilerim, yani daha bir ay önce açtım, nasıl eski takipçilerim olacaksa. Neyse arkadaşlar işte oyun oynadığımda Brookhaven değil de diğer oyunlarımda şey yapıyordum. Hep ekrana pat pat diye vurmak zorundaydım. O zaman yürüyebiliyordum. Hani şu an böyle böyle yürüyorum ya. Ama ben şöyle şöyle yürüyordum. Böyle böyle. Tabii ki de siz göremiyorsunuz. Neyse. Böyle ekrana hep vur, vurmam lazımdı. Dokunmam lazımdı.
Kesin şöyle çıkıyordu.
Evet arkadaşlar. Yürüyorum ya ben burada. Bak oluşuyor sanırım. Yani bilmiyorum sizlere öyle mi? Neyse işte onlar o yüzden böyle zıplayamıyordum. Şey yapamıyordum. Aa, merhaba. O yüzden bayağı e, bu şey oyun oyunları oynamamaya karar verdim.
Hadi gel.
Ama tabii ki de yeni hesap açtım.
Ay merhaba.
Sonra şey yaptım. Yeni hesap açtım.
Ben bundan istiyorum, bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Burada ben savaşırsam sen yemek mi seçiyorsun?
Bundan istiyorum, bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Al beni öldür ya. Zaten aldım, ben alacağım.
<laughs> Dur şunu biraz yalayayım.
İşte ya yeter, çok konuştun.
Buldum.
Şimdi arkadaşlar ben normalde bu oyunu, yani bu oyunu derken bu kısmı hiç sevmiyordum çünkü vuramıyordum.
Ablamı bekliyorum ben.
Arkadaşlar vuramadığım için de çok gıcık oluyordum ve oynamıyordum.
Yani oynayamadığım için de sinir, sinirleniyordum. Vuramıyordum çünkü.
Ay topunu vuruyor bak.
Ya bana hep şey atıyor ya. Yürüye vuramıyorum.
Yani böyle gideceksin bam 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 bam. Buradan mı gidiyor? Bam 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 bam.
Vuruyorum zaten.
Bir arkadan gelecek.
Ha, duvardan geçmeye çalıştı, geçemedim.
Ama duvarda yıldız mı var?
Ya vuruyor, dur Sare. Öl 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 öl. Öl. Hadi öl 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 öl. Geçemiyor da.
Ne?
Geçemiyor. Şişko. <laughs>
<laughs> Şişko patates desene ona.
Şişko, patates, yarım kilo domates.
Yarım kilo domates.
Ya önüme çıkma ya. Zaten ölüyorum. Ha, sonunda öldü.
Gel bakalım hadi kayalım. Ben yerimi alıyorum.
Ha bekle bekle. Geliyorum.
Ya ben zor olarak burada kedi halimde zor yürüyorum. Şuna bak sen pırt diye yürüyorsun.
Ne?
Ben şurada kedi halimde çok zor yürüyorum. Sen de pırt diye yürüyorsun.
Tamam. Üç deyince.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Piu.
Çok iyi, çok komik kayıyorsun.
<laughs>
Ay ben arkadaşlar beynime... Ay. Aa havada uçtum.
Ben de ben de home yaptım.
Home yaptım. Hemen şöyle geçelim.
Ama propları çok güzel bu oyun. Şimdi burada kare lazerlerden geçeceğiz.
Evet.
Çünkü diğer oyunlarda hep böyleydi. Diğer beyler.
Hemen şöyle uçuyoruz.
Biz çubukları koyduk mu?
Ay ben bu lazerleri çok seviyorum.
Biz çubukları koyduk mu?
Ee, yok bu bölümde sanırım yapacağız. Hatırlamıyorum.
Ben de bu lazerleri çok seviyorum böyle.
Bir de arkadaşlar bug'ını buldum. Yani bug derken şey hilesini buldum.
Ne?
Köşeden geçince asla şey yapamıyor.
Evet.
Vuramıyor.
Ben de biliyorum onu.
Aa düşüyordum ha.
Aa bak uçalım böyle.
Ben uçuyorum da sana bakacağım.
Gel bak. Göklerde kartal gibiydim.
Görmüyorum ki. Aa!
<laughs> Göklerde kartal gibiydim.
<laughs> Görmüyorum seni.
Kanatlarım da vuruldu.
<laughs> Ay arkadaşlar çok komik ya.
Ben çiçekte dal gibiydim.
<laughs> Ya arkadaşlar sadece bunu bu tür uçmak yani uçabilmek için oynayabilirsiniz. Gel hadi. Şöyle hemen geçelim.
Duvara yürüyorsun.
<laughs> Ha şimdi ben biz bunları koymamız lazım. Ha bir dakika.
Hı?
Evet, ben bunları çok yakın zannettim de.
Evet, çok yakın vuruyorlar.
Evet. Şimdi hemen şunu alayım.
Bir tane boru bana yeterli. Bir önünden çekil. Saçlarım çekil, önünden çekil gibi.
Saçlarım çekilme.
<laughs>
Dur bir çekil.
Aa, havadan yürüdü.
Kim?
Sen, ben de havadan yürüdüğünü gözüküyor.
Yok.
Yani ben senin, yani seninkinde merdiven gözüküyor.
Ama zıpla. Merdiven koymadan yürüyebilirsin.
Biliyorum. Ama ben merdivenimi koyacağım.
Ben çubuğumu alacağım.
Ben de. Onunla devam edeceğim.
Bırak.
Ha bekle, ben bu kısmı çok seviyorum.
Bak.
Şimdi arkadaşlar son kısma geldik. Orada savaşacağız şimdi.
Son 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 yaptı.
Ya alamıyorum, gel. Ha. Ama şimdi gideceğiz. Ha gitti.
Gitti. Evet. Hayır.
Aa, arkadaşlar bu işte çizgi filmde vardı.
Evet bu şey.
Bu dak.
Bu derken.
Şu kollarını isabet al.
Evet, kollarını isabet oluyor. Şu an fazla canı var çok.
Ben şu ya dibime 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 geliyor.
Hayır.
Ateş ediyor bu.
Evet. Bir de üç tane şey var. Deliği çok zor.
Hatta dört sekiz tane var.
Yok. Öyle gözükmüyor bende.
Hayır bak, bir tane kolunda dört, bir tane daha kolunda dört. Ay, ay görmüyorum, geliyor.
Ya çok kolay ama bak böyle vuruyor.
Ya köşeye sıkıştım Sare.
Nasıl? O zaman bir çarem yok. Ya salak.
Ben vuramıyorum ya. Ya çekil.
Şu an nelerde burada ne yapıyoruz? Bak senin yüzünden öldüm.
Ha bir tane kolunu patlattım, şimdi diğer kolunu patlatacağım.
Bak burada vuracağım.
Ay geliyor, köşeye sıkıştım. Defol. Öldüm ya.
Her şey gibi öldürmem gibi. Ben şey gibi öldürüyorum. Allah Allah Allah.
Of, bir de iki tane daha hala kolu var. Bir tanesini öldürdüm arkadaşlar.
Ay.
Yani bir tane kolunu patlattım. Diğer kolunu şu an olmaması lazım bence.
Sen şu sen buraya giremiyorsun. Sen herkes biliyor.
Bu tarafa gelemiyor. <laughs> Aa.
E, geçemiyoruz.
Evet ya.
Bir de burada silah atmaya çalışıyor. Salak mıdır?
Ha orada gelemiyor mu?
Hı hı. Öldüremiyor.
Ben de bir saat burada ona şey yapıyorum.
Ama vuramıyoruz.
Ya.
Yürümeye çalışıyor. Ay.
Aa geldi.
Ya. Kafası gözüktü. İçinde bir insan var.
Ya öldüm.
İçinde mavi beri var.
Ne?
Evet, içinde mavi beri var. Gözüküyor.
Aa evet, karnı gözüküyor şey boynundan.
Evet. Arkasında da gözüküyor. Sırtı yürüdüm.
Hmm.
Ve beni bu itiyor.
Başka ne yapacak?
Baksana.
Hadi sevecek mi?
<laughs>
Ya Sara buraya geliyor ya. Ben de kaçıyorum burada.
Ama onun ayağına yapsan öyle vurabiliyorsun.
Hmm.
O yürütü ölçü.
Ayağına yaslanma.
Bir tane şey yapıyorum.
Ama ben ayağıma yaslanacağım daha önce oldu.
Bir tane kolunu patlattım. Şimdi diğer kolunu da patlatacağım.
Bu deli midir? Çünkü ben geldiğimde şey...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi canı azaldı zaten. Şöyle hemen kollarına vuralım. Hadi ya, öleceğim ya.
Ben birinci oldum.
Canım azalıyor. Canım fazla da beni sıkıştırıyor. Ay, göremiyorum da bir şey.
Abla ben kollarına geldim şu an.
Of of of, git ya git.
Ya.
Ya gıcık ediyor ya, önüme geliyor.
Beni de. Ya sıkıştırdı beni burada. Dipteyim. Seni vurabilirim.
Ölüyorum. Öl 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 öl.
Ama abla oyunu bitiriyoruz.
Öl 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 öl. Evet zaten son yerdeyiz.
Hadi kolunu bitirdim.
Hadi ya öl.
Bu ikinci kolu şimdi.
Ben ikinci kolumda da çok az az kaldı. Ölüyorum.
Kafasını kaldırdığında mavi beri gözüküyor.
Canım azaldı. Git lan.
Benim de. Ay sıkıştırdı beni buraya. Oh. Lan çok çirkin atıyor. Ama bir kolu yok ettiğinde bir tane atabiliyor. Kolu çıkmış. Çok az.
O ben öldürdüm.
Kırmızıdayım dur.
Ben öldürdüm.
Ha öldürdüm.
Evet arkadaşlar öldürdük. Bekle sarı geliyorum.
Bak tontik atacağız. Tontik. Atamadım.
Hadi gel. Binelim. Gelsene.
Bildim ya.
Ha bindin mi? Ben de bindim.
Yerde niye yerdesin hala?
Ya ben yerde değilim. Ha, ikimiz de farklı şeydeyiz ya.
Yo.
Ha tamam geldim.
Yanlış yerdeyim ben. He burasıymış.
Aha.
Sarı oklar var. Ben hiç
Ben hala şeyimi götürüyorum. Bir şey olursa bombalarım.
Evet. <laughs>
Seni bombalayacağım.
Ben de seni. Ama gerçekten atıyorum sana. Aa meyvem uçtu dışarı.
Benim de domatesim uçtu. <laughs>
<laughs> Benim ananasım uçtu. Elmam da gidiyor.
Şimdi arkadaşlar e, böyle geçtik.
Dur.
Yani sona ulaştık. Ben ilk defa böyle şey yaptım. İlk defa dedim belki yapmışımdır da hatırlamıyorumdur.
Ama hala yukarıdayım.
Bilmiyorum.
Ben bir kere buraya kadar uğraştım. Gerçekten.
Hmm.
Evet. Bari de.
Ben de bir kere ulaştım. Ne zaman biliyor musun? Şimdi. <laughs> Arkadaşlar ya da ya bir kere daha ulaşmıştım sanırım. Hatırlamıyorum çok.
Bu ikinci ulaşışım benim.
Benim de sanırım. Ya.
Ulaşışım mı?
Of çok gıcık etti. Aa burada şey checkpoint var.
Bilmiyorum. Ay checkpoint mi var?
Hı hı.
Point point. Çok seviyorum point point.
Ya.
Checkpoint'in ismi niye bu kadar güzel olmalı?
Bilmiyorum Sara. Şimdi arkadaşlar ben çok sinir oldum daha şimdiden. Ya da checkpoint yokmuş ya.
Evet, görünmez. Ya, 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 ya.
Çünkü atlayamıyorum. Ya ya ya. Aa, tam atladım ama düştüm.
Beni niye taklit ettin?
Ya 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 ya. Neredesin sen? Ya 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 ya.
Ama senin checkpoint'in mi var?
Ya.
Uçuyorsun hep. Göklerde kartal gibiydim oluyorsun hep. Resmen buraya gidebiliyor muyuz?
Ya bilmiyorum Sara.
Ben istiyorum.
Çok hani çok şey ya.
Evet, evet, checkpoint var.
Of arkadaşlar yapamadım.
Kim geldi?
Yani şey yapamadım. Çıkamıyorum. Yani atlayamıyorum. Çıkabilirim de atlayamıyorum.
Helikoptere uğraştım. Sadece merdivenden çıkmam lazım ve helikoptere uğraştım. Bak.
Ya ben yokum.
Bak.
Beni de al oraya.
<laughs> Getir alayım. Getir nerede?
Bekle dur ben şuraya. Ay yapamadım. Al. Sen yap.
Çok kolay. Beni bindirme.
Arkadaşlar şimdi kardeşim beni yapacak. Yapıyor şu an.
Hadi git. Heh.
Hemen şu an kardeşim yapıyor. Ya olmuyor.
Evet, burası.
Şuralara dokunma.
Orası video şeyi biliyorum.
Hı hı.
Dur bak, reset at, oraya ulaşıyorsun. İlla merdivenden çıkmana gerek yok.
Şimdi zaten merdivenden çıksan şey oluyor.
Evet.
Aynı yere geliyorsun. Bir şey olmaz orada yani. Yok.
Ya burada niye düşüyorsun sen?
Ben, ben yapmayı.
Tabletinde bir sorun var. Bu arada senin tabletin niye sarı? Ekran.
Benim çünkü göz koruma modu var.
Benimki çok güzel gri.
Çünkü seninki göz koruma modu yok.
Ama çok güzel duruyor.
Sana boş ver. Şimdi arkadaşlar ben şöyle atlıyorum. Şöyle. Hadi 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 hadi. Ya.
Ama ben göklerde şarkı söyleyeceğim.
Hayır bekle beni.
Göklerde kartal...
Çıktın mı?
Yok, gitmedim.
Hı.
Göklerde kartal gibi. Aa, seni gördüm. Göklerde dur, ikinci kat atlayayım. Tamam. Bak buradayım. Buradan sadece merdivenden çıkmam lazım.
Ayrıca şu anketi hiç beğenmedim. Çünkü mesela savaşırken ya da oynarken o anket önüme geliyor.
Ne
Yani şeyim. Neydi o? Dikkatim dağ dağılıyor.
Anket ne, aşağıdaki vurma şeyi mi?
Hayır değil.
He, basıyorsun Robux'un şeyler çıkıyor.
Hayır. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Çünkü ben buraya yani videoyu durdurmazsam bu video bir saat olur. Evet arkadaşlar geçtim sonunda. Çok uğraşmaların sonucuyla hem de kendim. Şimdi hemen şöyle uçacağız. Uçmuyor bu. Uçsana. Pervaneleri dönüyor da ben. He uçuyor. Yani şeyden bakalım. Heh şimdi. Bay bay kardeşim. Havaya bakabilirsin böyle bilgisayardan.
Ya. Beni şey yapma, gıcık etme.
Gıcık etmem. Evet arkadaşlar e, ben şu an geçtim.
Resmen beni aşağı attın.
Şimdi şöyle. Ya bunları ben denemek istiyordum ya. Bakayım buraya. Bunlar da var. Buraya bitirdiğimizde oynayabiliyoruz. Neyse. O zaman arkadaşlar hadi videomuzu bitirelim.
Hayır.
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve e, biz bunun zor modunu da oynayacağız. Onu da onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.